Herkese merhaba dostlarım, bugün yepyeni bir BeamNG videosundan selamlar. Başlıktan ve kapaktan gördüğünüz üzere bugün sollama kazalar serimizde Passat ile gazlayacağız arkadaşlar. Umarım hoşunuza gider. Şöyle göstereyim aga arabamızı, efsane. Geçenler, geçen de zaten bunu iki ay önce bir video çekmişim. Köy yolları yapmışız. Bugün onun farklı bir şey yapacağız. Gazlama yapacağız ve güzel bir trafik açtım arkadaşlar. Trafikte şeyler var. Böyle günlük Türkiye'de olan araçlar var. Bir iki tane var, onları koyamadım. Yani şu an çalışan modları koydum. Ve otobüs koydum. Pardon, minibüs koydum. Çok kişi minibüs istiyordu. Otobüs istiyordu. Otobüs yerine bu sefer minibüs koyayım dedim ve böyle koydum aga. Umarım hoşunuza gider. Bakalım. Bak Selman Efe'nin mesela şey geçti bize. Ee, neydi onun adı? Şöyle yavaştan çıkalım. Eymen'in Merso'su var mı? Varmış bak, Merso'yu koyalım. Eymen sonra kızıyor bize aga. Diyor ki benim Merso'm nerede? Adam haklı mı? Haklı. Şöyle açalım ışıklarımızda. Aa, göstermeyi unuttum aga. Bak. Araba full basık. Anlayın mı? Ankara usulü ha. Hani Tofaşları basarlar ya, onun gibi düşün aga, ama bu sefer Passat'ı bastık. Güzel de durdu yani. Passat basmadık demeyiz. Şöyle bir sıkıntı var. Tam direksiyonu çevirince sıkıntı dönmüyor. Çamurluğa sürtüyor. Yani kırabiliriz çamurluğu. Öyle bir sorunumuz var. Eymen arkamıza yanaştı. Her zamanki gibi Eymen peşimize. Hadi bakalım. Şöyle başlayalım. Evet dostlar, videoya yeni geldiyseniz like atıp abone olarak bana destek verebilirsiniz. Yorum atarsanız da sevinirim. Yorumlarda da hangi aracı yapmamı istiyorsanız onu yazarsanız sevinirim. Bu aralar çok fazla Passat yorumu geliyordu. Aslında Passat'ın köy yolları yorumu geliyordu ama ilk ben sollama kazaları yapmak istedim. Biraz daha hızlı oluyor sollama kazaları. Biraz geç kaldım bugün gene her zaman gibi. İşlerim bu aralar yoğunlaştı biraz. O yüzden kusura bakmayın, yorumlarda da biraz biraz bu aralar böyle seyrekleştim ama en kısa zamanda devam edeceğiz aynı şekilde. Yorumlara cevap veremediğim olursa buradan kusura bakmasın diyelim. Şöyle gazlayalım bir. Sollamaya çıkalım aga. Oo, dizilmişler ne güzel. Yalnız gözüme bak, uyuyamıyorum bu aralar. Eyvah. A B S'nin farkı aga. Bak şimdi Almanlar bu işi yapıyor. Ne güzel çıktım lan. Vallahi efsane çıktım var ya. Hadi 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 hadi. Bak gelme. Gelme dibime. Girdik iyi. Hala kaza yapmadık, farkında mısınız? Hala kaza yapmadık. Dakika iki buçuk hala kaza yapmadık. Böyle bir şey olamaz. Ben kendime bunu nasıl yediremem. Aha. Vites dörde girmiyordu. Aha, ufak bir sürttük. İyi gidiyoruz. Bir kazamız olsun yani şimdi sollama kazaları değil. İki buçuk dakikadır gidiyoruz ve hiçbir kazamız olmazsa olmaz. Bu arada arabayı pert ettik aga. Kardeşine mi vurduk? Kime vurduk?
Beetle'a vurmuşuz lan. Beetle'a vurulur mu lan? Bak bak Beetle'a ne hale gelmiş. Beetle tosbağa oldu. Tamamen vosvos oldu. Arkadan küçülttük arabayı. Önden de vursaydık keşke. Önden de başka bir arabaya vursaydık. Daha güzel olurdu. Nice. Şimdi araba gidene kadar devam edeceğiz dedik. Ufak bir kaza. Ufak ne olmuş yani? Az bir şey tampon yamuldu. Aha. Nereye vurduk lan? Vay arkadaş gözükmüyor ki ya. Ben bunu nasıl göreyim ki? Gel bakayım geri geri. Direksiyon yamuk gidiyor. Fren şu anda patlamış durumda. Radyatör zaten çalışmıyor. Hadi bak. Üf, dumanla gözükmüyor. Şöyle gideyim dıştan. Arabayı pert olana kadar dıştan gideceğim şöyle çapraz. Direksiyon yamuk gidiyorum şu an, direksiyon da bozuldu arabanın. Bas. Yalnız Passat gerçekten güzel, bu dönmüyor. Dönmüyor be. Eğmeni de aldık çevirdik. Aha ulan kapımız gitmiş. Kapımızı nereye götürdün lan? Kapım burada. Kapımı alıp götürmem lazım geri. Kapıyı tutalım. Gel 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 gel. Oğlum ne kadar uzaklaşmış olduk, uzaklaşmışız. Heh şöyle. Kapımızı geri takabilir miyiz acaba yuvaya? Ha taktık. Üstüne üstüne dursun yeterli. Kapanmasına gerek yok. Sadece üstüne dursun. Kapısız yola gidilmez. Üstümüzde olsun yeterli. Hadi bakalım. Dur bir dakika, şu vites dörde ha giriyor. Daha dün niye vites dörde girmedi ya? Sırf onun için girmediği için girip kaza yaptık. Arabanın ne teker kaldı bir şey dönmüyor. Direksiyon zaten dönmüyor. Araba al. Araba tam parçalanmadan sıfırlama. Al sıfırlamıyor. Bu şekilde gideceğim. Dönmüyor, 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 döndü. Döndü ve Vosvos'a vurdu. Ona vur lan, ona vur. Dön artık. Dön, dön, dön. Kaç tur attırayım direksiyona, dön. Aga böyle sarmaz yok ya. Biz normal yenileyelim yeni arabamızı. Böyle gidelim. Bir kamyoncu gibi vites böyle. Ara gazı vere vere değiştireceğim. Işıkları yakalım. Sis açayım mı? Dur lan, sis açacağım. Sis açacağım. Bayağı sis açacağım. Bakalım ne olacak. Yollu. Üf. Saat de on iki olsun. Tam on iki olsun. Ya da akşam yapsak bir. Bakın akşam yapınca acaba ışık belli oluyor mu? Yok, akşam olunca ışık belli olmuyormuş. Saat on iki olsun ama sisli olsun biraz. Hadi bakalım. Sisli yollarda sollama kazaları. Gidelim.
Yalnız eyvah. Gir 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 gir, gir kayma. Kayma kayma. Kay Oo. İyi kurtardık da zaman lazım bak. İyi girdik. Araba full basık. Makas yani şey süspansiyon denen hiçbir şey yok. Nasıl sekiyor ya? Yalnız iyi gidiyoruz. Oğlum harbi iyi gidiyoruz lan. Lan gir yola gir. Kayma kayma kayma. Topla topla topla. Bu biraz değişik bir kaza oldu. Fokusu vurduk. Fokus. Oha. Buna sana kim vurdu? Fokus yanıyor. Fokus çok pis yanıyor. Abo. Ufak bir durdurdum dostlar. Bir iki resim çektim. Araba yanıyordu ya. Onu değerlendireyim dedim hemen. İki dakika durdurdum burada. Resim çektim. Ufak bir kaza olduğu için yenilemeyeceğim. Ön taraftan hafiften bir vurduk. Olur öyle şeyler. Ne oldu ya? Aman. Az bir şey çizdik yani, ne olacak sanki. Fokus'a çok nazlı çıktı aga. Hemen de öldü böldü bir şeyler oldu. Olur mu öyle? Adam naz olmaz. Yapıştır. Direksiyonumuz yamuk olduğu için kaza yapacağız. Başka hiçbir nedenle kaza yapmayız da. Direksiyon biraz sıkıntılı gidiyor şu anda. İyi gidiyoruz. Gir gir gir. Uf, iyi kaçtık. Aradan iyi girdik. Vallahi iyi girdik. Alırım bir el olsun. Dön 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 dön. Dön lan, toprağa girme lan, toprağa girme. Lan toprağa gir. Of. Passat'la offroad yapmadık demeyiz. Fok golfe de vurmadık demeyiz. Aslında ben bu videoya girmeden önce golfü çekecektim, tamam mı? Çıkardım golfü falan, her şeyi ayarladım. Sonra dedim ki lan neyse golfü Passat herkes yazmış dedim. Passat yapayım dedim. Golfü de alıp attım bir köşeye şimdi. Devam ki. Bu seride biliyorsunuz ilk bu tarafa doğru komple gidiyoruz. Normal bir şekilde normal trafikte, son dönüşte çılgın trafiği açıyoruz. Çılgın trafikle dönüyoruz. O daha güzel oluyor bence ya. Çılgın trafikte daha güzel olmuyor mu ya? Kimse yol vermiyor falan. Herkes birbiriyle kupa. Araya girer mi? Ulan frenle frenle. Yalnız Passat yandan basık mı ne ya? Of. Çok rahat bir şekilde girebiliyoruz. Belli şeye gidene kadar böyle rahat bir şekilde gideceğiz. Selman Selman Efe'nin şeyine vurduk. Araba dönmüyor. A B S çalışmıyor. A B S sat hak getirene. Arabanın her şeyi gitti be. Bu halde yola devam ediyoruz. Şu kaputu biraz düzelteyim dur şimdi. Şuradan bastırırsak kaputa. Şuradan da biraz bastım kaputa. Kaput düz olsun yeterli. Sıkıntı yok. Yolu görmemizin önemi yok. Heh. <laughs> Car Mechanic Simulator iki bin yirmi bir. Doğal yollardan kaputu düzeltme. Şimdi geçenlerde neyse de ya uzun hikaye, vazgeçtim. <laughs> Bir şey anlatacaktım vazgeçtim.
İyi girdik, iyi iyi. Ya da anlatayım lan. Biliyorsunuz H yüz. Aha. Kaput önümüze çıktı. Kaput sen ne yapıyorsun kardeşim? Biz seni daha demin düzeltmemiş miydik? Kapan bakayım. Şöyle heh. Kapan, devam. Geçenlerde hani bir videoda söylemiş H yüzde böyle tavanı vura vura yükseltiyorlar halı falan yük koymak için. Şimdi bizim burada bir halıcı var. Tamam. Bu arkamızdan vuran kimdi bilmiyorum ama eyvah biz de önden vurduk. Aynamız da gitti. Ayna lazım bize. İkinci elden varsa ayna tanıdık satan biri irtibata geçersek sevinirim. Neyse ne anlatacaktım? Ha. Geçenlerde e, H yüzleyi alınsı anlattım böyle. Bir tane bizim burada Honda H yüz tavana vura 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 büyüttüler diye. Onun gerçeğini anlatayım yani böyle açık bir şekilde. Şimdi bir tane halıcı var burada. Arabası H yüz halı yıkama. Arabaya daha fazla yük koyabilmek için adam tavana bildiğiniz yattı böyle. Vura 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 yukarı doğru genişletti böyle. Yumurta görünüm verdi tavana. Doğal yollardan. Adam zeki. Dedi ki şimdi on tane fazla halı atabiliyorum dedi. Daha ne olsun. Peki sonra benim sordum. Abi peki on tane fazla halıya attığında H yüz taşıyor mu? Taşımıyor dedi. <laughs> Sıkıntı orada başladı. Boş boşuna arabayı geometrik şeklini bozdu. Bu da değişik bir an. Niye anlattım bilmiyorum ama. Bu araba niye gitmiyor? Arabanın giderinde bir sıkıntı var. Motorda mı ne? Ba aa bak bak. Motor işareti yanıp yanıp sönüyor. Hah iyi gitti. Dön lan. Al yenilemeden gidiyorum. Araba ne halde? Direksiyon yamuk gidiyoruz. Fokusçum. Eymen bitti şimdi Focus mu başladı? Fordçu. Ne zamandır gelmiyordum buradan. Selam olsun Fordçu'yu söyleyek de. Bu araba senin olsun Ford. Hep bana kornet istiyorsun ama Focus var elimizde, idare et. Focus artık senin aracın. Biz artık böyle has kadromuza yavaştan böyle isim veriyoruz. Bak mesela Sembol, Selman Efe arabası. Mesela ee, Eren Nalbant'ın arabası R X yedi. Buradan Eren Nalbant kardeşime selamlar olsun. Ondan sonra Eymen Şanlı'yı zaten biliyorsunuz. Selman'ı biliyorsunuz. Arda'nın arabası Ducato. Hataylı Arda'ya burada selamlar olsun. Hataylı Arda her videoda bana gelip bunu söylüyor. Bir selam vermeden al selam verip. Bunlar niye sola çıkmış? Eyvah. Oğlum oradan dönülür mü ya? Arabamı ne hale soktun ya? Şuna bak. Kaputum bende kaldı. Kaportan mı ne diyeyim? Dur şunu getireyim sana ben. Dur. Gitme bir yere. Neredesin? Al bakayım. Şunu, bu senin olması lazım. Uçtu gitti. Hayırlı olsun. Yenileyelim. Şöyle bir top speed yapacağım şimdi. Sola doğru gidelim. Bir basalım aga.
Böyle bir top speed kaç basar lan? İkinci vitese yüz altmış basıyor. Yalan. Bu arabanın böyle basması imkan... Ha yok, o ekran bozukmuş. yüz seksen. İç ekranda sıkıntı var. Kaldıran da yüz altmış gösteriyordu. Ama iyi doldurdu barı. Uçuyor lan araba. İyi gidiyor ha. Daha gider mi? dörde alsak. Araba dörde almıyor. Her zaman gibi benim dördüncü vitese sıkıntı var. Yol bitti. Şimdi sportu alsak. Söyleyeyim onu. Benim dördüncü viteste şimdi buralarda switch var, tamam mı? Zaten izleyenler varsa bilirler. Yapım aşamalarında mikro switch kullandık. O switch böyle ben zımpara yaparak takıyorum o aralara vitesin. Tabi fazla zımpara yapınca ne oluyor? Arada kayıyor. Böyle sıkıntılar olabiliyor. Fazla zımpara yaptığım için kayıyor. Onu müsait bir gün olduğunda böyle çıkartacağım. Yeni bir switch takmam lazım ama işte ne zaman müsait oluruz. O meşhur. Şimdi şöyle bir bütün trafiği durduralım. Bir şöyle speed testimizi yapalım. Kaç en son. Sonra şey açacağız. Neydi? Çılgın trafiği açacağız. Hadi bakalım. Git bakalım gidebildiğin kadar. Dıştan mı sürsek, içten mi? Yol bozuk olmasa dıştan süreceğim de yol çok bozuk olduğu için içten gideyim diyorum ya. Neyse. yüz seksen. Gir artık şu vitese ya. Zorla vurmam lazım böyle girene kadar girecek. Evet dönüyor araba bak orada yolun ortasına durmuş. Solundan geçeriz ya. İyi, başka araba yok şu anda. iki yüz. iki sıfır, iki sıfır motor bu arada arkadaşlar. Lan gir yola gir. Aa viraja geldik. Virajda döner mi? Döndü. Yola efsane yapışıyor. Lan dön dön dön. İyi ki yola efsane. İyi ki maşallah. İyi ki bir şeyler dedim yani. Olmasa şu araba kaç tur attı be. Trafik sen devam et, ben geliyorum o zaman. Şuna bak, araba ne oldu? Maşallah dedim, bir dakika yaşasa şaşıracağım. Vay arkadaş. Arabanın ayarları bozuldu. Çalışır mı? Çalışıyor. Alman arabaları sağlamdır aga. Bak hala gidiyor. Araba kaç takla attığını siz gördünüz. Gördünüz gidiyor. Bu B altı idi değil mi lan model? Geçen sefer yanlış söylemişim. İnşallah şimdi yanlış söylemem. Herkes zaten yorumda linç etmiş. Arabaları niye bilmeden konuşuyorsun diye. Kanka o kadar iyi araba bilgim yok. Ben esprisini yapıyorum yani bu iş. Mizah amaçlı bir kanalız aslında. Oyun oynuyoruz, eğleniyoruz. Devam ki. Oha. Focus'la <laughs> minibüs kavga ediyor. Eymen Şanlı da ayırmaya gidiyordu. Diyecektim ki Eymen Şanlı hiç umursamadı bile. Eymen neden Ford'cuyu ayırmıyorsun?
Fordçu Fan Club'a da buradan selam olsun. Fordçu'ya da selam olsun. Fordçu uzun süredir gelmiyordu. Ya arabamı niye bozdunuz ki? Ben ne güzel gidecektim. Bak bak bak, gaz yemiyor. Vurmayın lan bana. Bana vurmayın, ben gitmek istiyorum. Heh, aferin lan Eymen. En son şu Beetle'ı uçurdun. Bu Beetle'lı bir sıkıntımız var. Eymen sana zahmet şu Focus'u da arada hallet de. Halledin lan, birbirinize vurun. Oğlum ben geçmem lazım. Aferin lan, bak sen de iyi solluyorsun. Sağlı solu solladık adamı. Ters şeritten geliyorlar ya. Minibüse bak, ters şeritten geliyor. Oğlum Eymen niye sağa geliyorsun ya? Sağa gelmeyin. Ben aradan geçmem lazım. Bak sağ sol yapıyor. Şimdi ben sola geçeceğim. Of. Bak arkadaki beni itiyor, ben de Eymen'i itiyorum. Kim beni itiyor lan? Golf beni itiyor, ben de Eymen'i itiyorum. Aşçı başçı. Kardeşim bak bana çarptın, devam ediyorsun. Durur musun? Dur diyorum. Lan dur diyorum. Tutmam lazım seni. Gel buraya. Bu iki oldu. Hatırlarsanız geçenlerde şey yapmıştık bir tane. Ee, rampa videosu. Tam onuncu dakikada aynısı olmuştu. Arabayı tuttum böyle bir çektim, böyle bir korkutmuştu bizi. Videoyu izlemediyseniz izlemenizi öneririm. Çok güzel bir videoydu. Rampa en son attığım rampa videosu. Bundan iki üç gün önce zaten attım. Fazla bir şey değil. Rampa videosunda da onuncu dakikada arabayı tutup çekmiştim böyle. Aynı olay gene oldu. Vay arkadaş. Bu yeni gelmiş. Böyle bir şey yoktu normalde. Böyle çektiğini böyle hızlı çekmiyordu. Yavaş yavaş çekiyordu. Gücünü arttırmışlar Herkül modunu. Sekiyor araba, çok sekiyor. Aha kavga çıktı ön tarafta. Lan vurmayın birbirinize. Kardeş kardeş. Oo, sembolünü hale getirmişler. Sembolü parçalamışlar. Bak tersten geliyor. Golfe bak. Çılgın golfçü. Ben bir geçeyim sana zahmet. Merso. Şöyle geçeyim. Bunu da geçeyim. Şöyle. Döne döne git. Vurmayın lan. Düz yolda neye vuruyorsunuz? Sollama sollama. Gelme lan sağa. Niye sağa gel? Oğlum sağa gelme diyorum. Sağa geliyor. Hah. <laughs> Golf'le Merso'nun bir alıp veremediği bir şey var. Ama çözemedik. Çözeceğiz. Sakin olun. Daha çok dakikamız var. Bu ikisinin arasını yapacağız. Ön tarafta da bak Golf herkese salça oluyor. Beetle'a şimdi de salça oldu. Kavga ediyorlar. Atto kafa atıyor Atto. Böyle geçelim şöyle. El freni çeksek ne oluyor? Hiçbir şey olmuyor. Bu araba ark dört çeker çünkü.
Kitlemiyor teker. Aha. Bak sağ sol yapıyor, önümüze kırıyor. Sembol. Yani Selman. Hayırdır? Sen niye böyle sağ sol yapıyorsun aslanım? Of. Şu bütün ses çok kötü ya. Beetle'dan kurtulmam lazım acilen. Dur ya, bir kere de ben trolleyeyim. Ha, aldım attım ya. Trolleyelim biraz ya. Bizim de iyimiz eksik. Yalnız otobüs de iyi gidiyor be. Sabahtan beri arkasındayız. Bak. Sağa sol neydi bu? Slovan mı diyorlar? Neydi bunun adı? Ha, aferin. Bekleyeceğim. Bu trafik açılana kadar bekleyeceğim. Bakalım ne olacak. Eymen araya girdi. Bekliyoruz. İzliyoruz. Hadi bakalım. Ee, böyle bekleyeceğiz mi harbiden? Lan gitseniz de. Bak öbürleri de geldi. Kavgaya dahil olacak. Bak şimdi geldi. Boom koydu. Öbürleri de geliyor. Bak iyi izle. Boom. Hepsi kaza yaptı. Biz bunlar burada beklesinler. Ses gürültü kirliliğine bak. Biz aradan kaçalım. Onlar kendi başının çaresine bakarlar. Gidelim. Sağ sol yapmayın lan. Bak sağ sol yapma diyorum. Sağ sol yapıyorsun. Otobüs. Oynamıyorum ben ya. Oynamıyorum ya. Otobüs fo- fokus otobüsten kaçıyor, gelip bana vuruyor. Şurada kafenin önünde duracağım bu sefer. Gitmeyeceğim en başa kadar. Bak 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 bak. <laughs> Mevzu çok derin burada. Oğlum git lan, git, bekleme lan. Git lan. Şurada duracağız zaten ben de. Şurada durayım. Oh. Vantilatörümü açayım. Yandım. Evet arkadaşlar, şöyle has kadro plakamızı göstererekten hatta önde. O farımız gitmiş. Neyse arkadan göstereyim. Arkası daha temiz. Has kadro plakamızı göstererekten videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu dakikaya kadar izlediyseniz zaten has kadromda mısındır? Has kadromu buradan bol bol sevgiler, saygılar diyelim. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, yorum yapmayı, kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bu tarz videonun devamını gelmesi için bana yorumlarda belirtin. Hangi aracı yapayım aga? Bundan sonra golf yapayım mı ya da golf, içimde golf var. Golf yapmak istiyorum. Eğer sizler de yazarsanız golf yapacağım. Hadi bakalım. Sizlerden yorum bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Şu an tam üstümde bir adet BeamNG videosu. Sağ çaprazımı BeamNG oynatma listesinden bütün B M G'leri izleyebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bugünlük de bu kadar. Hadi bay bay.